Şöyle bir şey de söyleyeceğim. Az önceki tartışmaya da gerçi ilave olmuş gibi olacak ama şimdi burada da bir vaadiniz vardı. Yücel Bey bize hatırlattığı vaatlerin hepsi bu maddede var. Öğrenciye ücretsiz kart, indirim kartları, Burulaş'taki işte kısa mesafe ve uzun mesafelerdeki indirimler. Aynı Buski'deki olduğu gibi önce indirim sonra zam. Otoparkları aynı şekilde ücretsiz yaptınız, sonra tekrardan ücretli yaptınız. Diğer indirimler, diğer birimlerdeki indirimlerin hepsi de aynı şekilde. Bu da arkadaşlar, bu da aynı. Bununla alakalı da e, vaatlerinizin içinde vardı. Bunları da bunları da
Yapmayın. Ferhat Hocam. Lütfen. Lütfen. Yok. Yani burası ciddi.
bir saniye başkanım, bir saniye.
Evet.
O da belediye başkanımız, çok fazla da sözünü kesmezsek iyi olur.
Ama yani ama yani hani geçmişte kapattığımız konuyu hala atıfta bulunuyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz.
Ama aynı şekilde de kes, kesiyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu konuyu şeye getirmezsek sevinirim yani. Burada da şimdi komple aynı daha önceki su zammında da olduğu gibi, daha önceki yaptığınız indirimlerde de geri adım attığınız gibi burada da vaat ettiğiniz hiç yapmadınız. Ne öğrenci kartlarını ücretsiz, ne kısa mesafe indirimleri, ne uzun mesafe indirimleri. Zaten Temmuz ayında yapılan bir zam vardı yüzde yirmi. Şimdi Ocak ayı itibariyle bir zam daha yapacaksınız. Dolayısıyla bu da e, yaklaşık sunum yaptılar hatırlamıyorum ama e, vatandaşa otuz beş lira gibi olan biletin kırk küsür liralara, yani kırk iki liralara geldiği gibi bir e, tablo var. Siz kendiniz söylüyorsunuz, günde bir milyon yüz bin kişinin istifade ettiği, yani yaklaşık her gün on milyon T L Bursalı'nın cebinden alacaksınız. Bunu sizin insafınıza bırakıyoruz. Biz AK Parti grubu olarak bu karara ret veriyoruz başkanım.
Var mıdır görüş?
Başkanım, bu yapılan zam enflasyon zammı. Bunun içerisinde sadece hafif raylı sistem yok. E, dolmuşçuların, minibüsçülerin, taksicilerin, e, esnafın da e, alacağı zam var. E, biliyorsunuz Ocak ayındayız. Ocak ayı birçok e, zam oranının belirlendiği bir ay. Asgari ücret, ücretin özellikle belirlendiği bir ay. E, elimizden geldiği kadar en düşükte bıraktık. E, yanlış hatırlamıyorsam yüzde on beş gibi bir zam.
Hı hı, yüzde on beş. Evet.
Yüzde on,
Yüzde otuz sekiz başkanım
Yüzde
yüzde on beş.
yıllık.
on beş.
Yıllık yüzde otuz sekiz.
Şu an yıllığı konuşmuyoruz.
Yüzde on beş. O yapılmış.
Başkanım otuz nokta yedi enflasyon.
Bakın.
Sizin yaptığınız bu tablodaki tabloda yüzde otuz sekiz.
O TÜİK'in enflasyonu.
Eğer o dönemi
Gerçek enflasyon değil.
Nereye bakacağız biz TÜİK? Biz nerede yaşıyoruz?
o dönemi kap o dönemi kapsayan enflasyondan bahsediyorsak yüzde kırk dört ile kapandı geçen yıl.
Burada yaşıyoruz.
Yüzde kırk dört enflasyon.
Bugün
Ki o TÜİK'in açıkladığı resmi enflasyondu. Gerçek halkın enflasyonu yüzde yetmiş sekizdi. Çok iyi hatırlıyorum.
Sayın Başkan, bunu bunu
Kim söylüyor bunu size? Kim
Nasıl kim söylüyor?
kıyaslamanın
söylüyor bunu size?
Bu, bu enflasyon araştırma grubu var.
Siz TÜİK'ten başka yerden mi alıyorsunuz verileri?
Halkın
ENAG,
Cumhuriyet Halk Partisi'nin verileri mi
içerisinde bizzat
ENAG.
bunlar?
halkın yaşadığı enflasyonu ölçümleyen yüzde yetmiş sekizdi.
Abi kamu kurumunu yönetiyorsunuz ya.
Bakın siz söylüyorsunuz yüzde otuz sekiz yaptınız diye. Demek ki yüzde kırka yakın bir enflasyona rağmen sübvansiyon var.
Siz yaptınız yüzde otuz sekiz. Başkanım biz başka memlekette yaşamıyoruz, sizinle aynı
Peki.
Neyse başkanım,
yerde yaşıyoruz.
Peki.
Sayın Başkanım,
Bakın
başka bir mem
Sayın Başkanım.
ben şimdi anlatacağım
başkanım
Bakın, Bursa Büyükşehir Belediyesi kamu kuruluşudur ve TÜİK'in enflasyon oranını kabul etmeyip bir başka kurumların kafasına göre yapmış olduğu enflasyona göre zam yapıyorsunuz.
aslında. Vakayı anlatacağım. Tamam. TÜİK'in enflasyon oranı yüzde kırk dört. Ali Osman Başkanım kırk dört.
Doğru mudur abi?
kırk dört
TÜ
Açın bakın. Geçen seneki enflasyon yüzde kırk dört. otuz sekiz yaptı diyor.
Geçen seneki enflasyona mı bakıyoruz başkanım?
Evet, onu kat, ka-, kastediyor. Bakın bilmeden konuşuyorsun Ali Osman.
Ya niye bilmedim?
Bilerek onu söylüyor.
Ya bir tek siz biliyorsunuz zaten bunları. Biz bilmiyoruz burada bir şey ya.
Biz bunu komisyonda tartıştığımız için bilerek konuşuyorum.
Eyvallah.
Evet. Bakın o bir yıl, o bu yıl. O bu yıl başkanım.
Daha bu yıl bitmedi.
O bu yıl.
altıncı ayda bir daha yaparsın.
Ya başkanım o zaman beş, o zaman iki,
E tamam işte on beş yapıyoruz.
Başkanım sen geçen sene mi zam yapıyorsun?
Bak, bakın başkanım bu yıl on beş yapıyoruz. Hep birlikte yapmak üzere de karar aldık.
Sayın Başkan, Sayın Başkan sen bu yıla yapıyorsun, bu yıla bakacaksın.
o zaman iki yıl sonraya gidin yüzde altmış, yüzde yetmiş zam yapın.
Peki neyse, neyse buyurun Yücel Başkan.
Başkanım iki yıl önce de yüzde
Eğer
Başkanım,
altmıştı deyin ya.
siz kapatıyorsanız ben birkaç tane teknik bilgi vereceğim.
başkanım şimdi son, son cümleyi söyleyeyim. Eğer e, bu zamları kıyaslamak istiyorlarsa e, şehirler arası yolcu otobüslerinin aldığı fiyatlara da bir baksınlar. Orada yüzde kaç yapılmış.
Evet.
E, ondan sonra burayı kıyaslasınlar.
Onu da bu
Ben yapılan yapılan şey e, siyaseten yapıldığı için bir şey diyemiyorum. Çünkü yapmak zorundalar. E, bu büyük şehri kaybettiler. <laughs> Sanki kendileri olsaydı bu zamları yapmayacaklarmış gibi konuşuyorlar. Ülkenin geldiğimiz nokta bu.
Başkanım oylayalım.
Biz yapmak zorunda kaldık işte.
Bakın, evet.
Başkanım,
Geldiğimiz size siz de aynı
Abi
başkanım ben de bir soru
aynı
beş yılın
soracağım.
şekilde yönetiyoruz.
sonunda da aynı cümleyi kullanacaksın Yücel Başkanım.
Başkanım, Yücel Başkan size de sormuş olayım. Sudaki sübvansiyon oranını açıkladınız yüzde elli. Şimdi ulaşıma zam yapıyorsunuz. Mümkünse buradaki sübvansiyon oranlarını da açıklarsanız
Tabii
E tabii.
Bursalı,
Burulaş, Burulaş,
Bakın, bakın.
Bursalı zamla birlikte
Burulaş Genel Müdürümüz burada.
Ben, ben
zamla birlikte ne kadar sübvansiyon olduğunu görsün.
Seve seve açıklasın size.
Alperen Başkanım, ben hepsini kapsayan bir açıklama yapayım ben.
Tamam, Burulaş, Burulaş Genel Müdürümüz açıklasın.
Şimdi e, biz belediyeyi devraldığımızda özellikle vergi ve S G K ödemeleri ilgili ayın toplam borcunun yüzde on beşini ödemek suretiyle ilerliyordu.
Başkanım geç oyunu.
yüzde on beşini ödüyoruz, ödüyordunuz. yüzde seksen beşini ileri döneme atıyordunuz. yüzde on beş ödeme, yüzde seksen beş öteleme. Hikaye böyle böyle gele gele her yıl o borç birikiyor. Yılın sonunda da otuz altı ay, kırk sekiz ay vadeye bölünüyor. Ödeme kolaylığı yaratılıyor. Yapılandırılmış borç deniyor buna.
Saydım mı? Kaç kişi?
Ve böyle böyle belediyeler yönetilmiş. Biz geldik, ne oldu? Ne oldu? Hemen öde. Hemen öde. Yüzde yüzünü öde. Birikmiş borçları ödemeye çalıştık, ödedik. Ve bundan sonraki cari dönemde de hepsini yüzde yüzünü ödemek suretiyle ilerliyoruz. Yüzde on beş nerede?
Baktılar diğer İstanbul'a falan baktılar, başka yerlere kaçıyor.
Yüzde seksen beş nerede? Başkanım.
Bir an önce tahsil edelim dediler başkanım.
Yüzde on beş nerede? Yüzde seksen beş nerede? Şimdi gelelim Burulaş'a. Burulaş, Burulaş, Her iki yolcunun sadece birini tahsil edebiliyor, biliyor musunuz? Her taşıdığı iki yolcunun altmış beş yaş üstü muafiyetler, engelli muafiyetleri, özel günler, e, şehitler, gaziler falan derken o muafiyetlerin
Başkanım biz red vereceğiz.
Sosyal
Oylayalım isterseniz.
kaynaklandığı yaklaşık...
belediyecilikten rahatsızsak devam ettirelim
Oylayalım.
Bak
Biz red
ücretleri başkanım.
şimdi Ferhat Başkanım bu demagojiye girer.
vereceğiz.
Anlatıyorum.
Yo, sosyal belediyecilikten rahatsızsak devam edelim, ücretleri alalım.
Biraz önce sordu, Alperen sorduğu için söylüyorum.
Her seferinde sosyal belediyecilikten başvuruyorsunuz, söylüyorsunuz.
İki yolcu taşınıyor, bir yolcu tahsil ediliyor. Demek ki yüzde elli bir sübvansiyon var.
Başkanım, başkanım biz görüşümüzü söyledik. Biz red vereceğiz.
Tamam.
Oylamaya geçerseniz sevinirim.
Ee, günün sonunda bu yüzde on beş artış teklifi orada çalışan emekçi başta olmak üzere, Yücel Başkan da bahsettiği gibi servisçiler, dolmuşçular, taksiciler, bütün hepsini kapsayan bir artış.
Başkanım.
Ve malum işte memura, emekliye ortalama yapılan zam yüzde on dokuzlar, yüzde yirmiler mertebesinde oldu yanılmıyorsam. Şimdi yüzde yirmi gibi toplumda genel kabul gören bir zam var çalışanların maaşlarına. Biz burada yüzde on beşi yapmayarak aslında o sektördeki bütün emekçilere, bütün herkese cezalandırmış oluyoruz. Bu anlamda onlar da hepimizin vatandaşı, halkımız. Onların da menfaatini aslında göz ardı etmiş oluyoruz. Bilmiyorum yani hani e, bu konu bugün bu şekilde geçiyor. Şu anda oylatacağım. Reddoluyor. Fakat yarın kaçınılmaz gerçek yine önümüze gelecek. İsterseniz ben bu konuyu bu çerçevede tekrar değerlendirmenizi,
Biz mecliste. Ona göre oylayalım.
Başkanım burada yalnız bir düzeltme yapacağım.
Bir sayı alalım başkanım.
Bursa Halk Otobüsleri, Bursa Halk Otobüsleri ve diğer taksitler vardı. Biz bu iki ayrı servisler vardı.
servisçiler var, dolmuşçular var.
Dolmuşta biz Burulaş zammına red veriyoruz. Diğer ikisine bir reddimiz yok.
Bir şey yok başkanım. Tek geldi bu önerge.
Hayır.
Öyle istediğime yok.
Rapor,
Rapor bir bütün arkadaşlar.
Red vereyim, istediğime kabul vereyim yok.
rapor bütün olarak geldi.
Rapor tek geldi başkanım.
Rapor
Abi gelmedi.
Raporu oyluyoruz.
tek.
Rapor tek mi ayrı mı?
Sayın
Rapor tek.
Tek geldi. Hayır, tek geldi.
Başkanım, rapor tek.
Rapor tek.
Tamam, red veriyoruz, başka bir sıkıntı.
Başkanım. Şimdi e, konu tabii Büyükşehir Meclisi'nde ilk kez görüşülüyor. Geçmiş dönemlerde U K M tarafında yapılan bu zamlar meclisimiz tarafından ilk kez yapılacak. Yalnız şunu belirtmek istiyorum ben, e, Plan Bütçe Komisyonu üyesi olarak da söyleyeyim bunu. Bu konuyu biz on dakika görüştük, on beş dakika görüştük, yirmi dakika görüştük. Yani yirmi dakikaya çözecek konular değil bunlar.
Başkanım, bakın.
Değil, sıkıştırıl... Şimdi bir saniye, e, esnaf odalarıyla alakalı bir sıkıntı yok. on ikinci ayda gerekli bildirimi yapmışlar, talepte bulunmuşlar. Kurulaş belki kendi çalışmasını yapmış. Komisyondaki çalışma süreci yarım saat. Şimdi burada bir zam var, vatandaşı ilgilendiriyor, esnafı ilgilendiren konular var. Ama komisyon yirmi dakika görüştü, üzerini söyleyemez arkadaşlar.
Şunu da
Komisyon raporu daha yazılmadı, benim imzam yok, komisyon üyesiyim, getirsinler bakalım.
Yani bunu, şunu şöyle söylüyorum size.
Ee, yok.
Bu tip konularda hani popülizm ise bu da popülizm başkanım, çalışamadık.
İmzalatmadım.
Esnaf arkada bu zammı bekliyor. Çünkü niye? Mağdur. Bu zammın yapılması lazım. Sonuçta enflasyon zammı da olsa bu on beş yirmi önemli değil. Ama bu tip konulara da özellikle idare olarak dikkat edin.
Bakın.
Yani on ikinci ayda gelen konu bizim önümüze Cuma günü geldi ya.
Şimdi
Cuma günü ve gündeme yetişti ve komisyon raporunu ben okumadım.
e, önümde
İçeriğiyle alakalı yaklaşık on yedi ilçenin şeyi var, orada ücret artışı var. Burada hiçbir meclis üyesinin bilgisi yok.
yok. İşte ama, ama ne yapıyoruz?
Yok işte, buyurun açıklayın bakalım, var mı burada?
Raporun okunmuş olarak kabul ediyorum. Hepimiz kabul ediyoruz.
Şimdi başkanım, şimdi ritüelleri boş verin.
Okumuş kabul ediyoruz.
Ben burada olayın özünü konuşuyorum size.
Şimdi yapmayın. Şimdi, şimdi ben size anlatayım.
Aslını anlatmaya çalışıyorum. Ne demek istediğimizde anlamışsınızdır.
Komisyonda da anlattım onu.
Yani bu konuda sanki yo yo siz benim dediğimi, dediğimi anladınız.
Şimdi yanlış anlaşılmasın. Yüzde on beş artışı
Yüzde on beş, yüzde on beş, yüzde kırk yansıyacak. Ertesi ay biz burada bu ulaşım zamma, zamlarıyla alakalı konuları yeniden konuşacağız. BUSKİ zammı yüzde otuz diye açıklama yaptınız. Yüzde yirminin üzerinde zam geldi.
ya hayat hayat bir yandan devam ediyor ya.
Vatandaş bunu faturaya yansıyınca anladı. Fatura bunu yansıyınca anladı. Vatandaş bunu, bu zammı yüzde on beş diye algılıyor.
Yaşatıyorsunuz ya bize. Şimdi
Ama cebinden çıkan para yüzde otuz.
bakın. Bakın şimdi bugün yüzde on beş altı aylığına yapılan, yapılması teklif edilen bir zam oranı. Yüzde on beş. Yani aylık yüzde iki buçuğa tekabül ediyor.
Bu tip konularda, özellikle bu tip konularda esnafı ve vatandaşı ilgilendiren konularda komisyonun da ilgili odaların da çok yoğun çalışacağı, ne yaptığımızın farkında olan bir zemine oturmamız lazım.
Basit. Basit. Yok. Yok.
Burada hiç kimse sanki yüzde on beş sabit bir zam bir konuyu oyluyormuşuz gibi konuşuyorsunuz. Harmancık ilçesinin gelen teklifi veya Orhaneli ilçesinin gelen teklifine bakın bakayım. Yüzde kaç zam talebi var, siz neyi kabul etmişsiniz?
Başkanım, ben komisyonda çok iyi hatırlıyorum, vardınız.
Veya Gürsu'dan gelen teklife bakın bakalım. Değil yani çalışmayı, bunu ne demek istediğimi siz net anladınız başkanım.
Ee, oy çokluğuyla, oy çokluğuyla kabul olarak gelen bir rapordur bu.
Siz de komisyondasınız.
Ee, siz imzalamamışsınız, evet şimdi gördüm. Demek ki beraber konuştuk ama imza tarafında yoksunuz. Ee, tamam, kabul. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yüzde on beş teklif edilen oran aylık olarak basit anlamda yüzde iki buçuğa tekabül ediyor. Doğru mu? Ocak, Haziran. Yüzde iki buçuk. Şimdi biz bu ay yapmadık.
Başkanım, rakam, rakamların sihirleriyle oynamayın.
Yapmadık.
Olayın özü şu.
Hayır, sihir değil. Ya, ya çok çok basit bir matematiği anlatıyorum.
Sihirli rakamlarla şey yapmayın. Vatandaşa yarın bu zam yansıdığı zaman BUSKİ'deki zamdan farksız olmayacak. İddia ediyorum ben size. Yüzde on beş gibi bir zam falan söz konusu değil. Orada bir sürü şey, farklı tablolar var.
İsmail Başkanım siz, İsmail Başkanım siz nerede yaşıyorsunuz Allah aşkına?
Buyurun tabloyu koyun ortaya bakalım. Yüzde on beş mi burada? Ne demek nerede yaşıyorsun?
Her gün, her gün yediğimiz zamlardan hiç haberiniz yok mu?
Efendim o zamları, o zamları ilgili yerlerde eleştiriyorlar zaten.
Her gün yediğimiz zamlardan hiç haberiniz yok mu?
Benim görevim burada bu zamları eleştirmek.
Ya şimdi buradaki
Bursalı vatandaş beni bu zamları eleştireyim diye seçti. Sizin enteresan bir algınız var, anlayamadım ya.
Başkanım ben bir şey sorabilir miyim? Başkanım, başkanım şöyle şunu sorayım ben.
ya
Şimdi biz Burulaş'a diyelim ki zam yaptık, vatandaş mağdur oldu.
E, ulaşıma zam yaptık, vatandaş mağdur oldu. Biraz önce siz de zikrettiniz. Taksici esnafı, dolmuşçu esnafı, özel halk otobüsü esnafı.
Evet.
Peki siz şimdi zamma karşı çıkıyorlar ya.
Hı.
Bu insanlar evine ekmek götürmesin mi? Bu insanlar çoluk çocuk yetiştirmesin mi? Bu insanlar e, zam
Yücel Bey,
Tamam ayırın o zaman.
yapmasın mı?
Ayırın o zaman maddeyi.
Aa, işte orada da orada da şöyle bir şey var. Taksici esnafına eğer ayırın diyorsa taksici esnafına zam yapalım. Taksici esnafı me- memnun olsun ama o zaman vatandaş mağdur olsun.
Şimdi
Arkadaşlar bunun bir dengesi yok. Bu genel enflasyonun yıllardır gelmiş halidir. Biz de bunu yapmak zorunda kaldık.
evet.
Ee, bilerek, isteyerek, severek yapmadık. Yapmak zorunda kaldığımız için yaptığımız bir zamdır. Ocak ayındayız. Tekrar söylüyorum. Asgari ücretten en ufacık bir şeye kadar, benzine kadar, iğneden ipliğe kadar zam geldi. Biz e, gördüğüm kadarıyla o tabloyu görmedik dedi İsmail Bey ama açıldığında ben gördüm. En düşüğü, en düşüğü üzerinden
Evet.
hazırlanmış bir tabloydu.
Evet.
Ha bir şeydir, İsmail Bey'in dediği de bir öngörüdür, bir öneridir. Evet, bundan sonra böyle bir şeyi Aralık ayında bir aylık ya da on beş günlük bir zaman dilimi içinde tartışalım. Herkesin içine sinen bir şey olsun. Bu konuda da doğru söylüyor. Katılıyoruz kendisine.
Şimdi önüme e, sayım geldi grupların. Cumhur İttifakı toplamı yirmi sekiz kişi şu anda burada. Millet İttifakı ise otuz dört kişi burada. Raporun okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği kabul edilmiştir. Belirtilen görüşler çerçevesinde raporun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler,
AK Parti grubu red.
şu anda içeride yirmi sekiz kişi var.
Cumhur İttifakı grubu yok.
Cumhur İttifakı olarak mıyız?
Evet.
Tamam, red.
Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Gündem